Bir toprak üzerinde turuncu bir portakal çıkıyor, elma çıkıyor, armut çıkıyor. Toprak aynı. Envai çeşit meyve çıkıyor. Hepsinin tadı farklı. Biri acı, biraz tuzlu, biri biraz ekşi, biri bal gibi filan. Bunları veren kim? Hepsini Allah veriyor. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetini saymaya kalksanız sayamazsınız diyor Cenab-ı Hak. O çiftçi onu alıyor, değirmene götürüyor. Değirmende onu ne yapıyorlar? Kabuğundan ayırıyorlar. İç kısmı kabuğundan ayırıyor. Kabuğunu kim yiyecek? Hayvanları yedirecekler. Sonra onu un haline getiriyorlar bakın. O unu geliyor fırıncı satın alıyor, fırına götürüyor. Su ile beraber, suyu da Allah yaratmıştı. Teknesinde o hamuru, yani o unu ne yapıyor? Suyla karıştırınca onu böyle katı bir macun haline getiriyor. Ve Allah'ın yaratmış olduğu ateşle o hamuru bir şekle sokarak fırına koyuyorlar. Fırında pişen ekmek taze, yenebilecek ve çok leziz kokan şekliyle onu alıp eve geliyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Sonra Cenab-ı Hak yutma ve tad alma duyusu vermiş. İçimizde hasta olanlar oldu. Tadı gidenler oldu. En lezzetli yemekle en kötü yemeği koysan fark eder mi? Yemeğin kalitesi lezzetindedir. Lezzeti alan ne? Şu dildir. Allah bu dile bin dört yüz tane farklı tadı birbirinden ayrıştırabilecek kabiliyet vermiş. Ne büyük bir Allah'ımız var. Sonra onu yiyorsun, kursağından geçecek şekle sokuyor Allah onu. Benim babaannem otuz yıl felç yattı. Onu biz yıllarca hortumla besledik. Yutamadı kadın. Bak yutmak ne kadar büyük bir nimet. Biraz boğazımız şişse yutkunamıyoruz değil mi? Su içemiyoruz. Sıvı ya. Sıvı gitmez mi mide? Gitmiyor işte. Sonra bitti mi? O mideye iniyor. Mide onu asitle beraber en kaliteli halini alıyor. Akciğere yolluyor. Akciğer onu ne yapıyor? Kana çeviriyor. Vücudun diğer organlarına. Eğer neslin devamı olacaksa işte onu erkeklik suyu veyahut da kadınlık suyuna yolluyor. Artık hiç geriye kalacak bir şey kalmıyorsa onu bağırsak marifetiyle tekrar gerisi geriye arttırıyor Cenab-ı Hak. Bak bir ekmekten bahsettik. Hayatın geri kalanın tamamını ele alalım. Gün içerisinde o kadar çok Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği nimetler var ki. Bir görme kabiliyetini düşün. Şuradan şuraya sokağa çıksak, gözümüz kör olsa kim bize sahip çıkar? Yolumuzu nasıl bulabiliriz? Bulamayız. Kulağımız duymasa, ayağımız tutmasa, felç olsak bize kim bakar kıymetli kardeşler? Ama Allah karşılıksız, hiçbir şey istemeden. Niye hiçbir şey istemeden diyor? Namaz kılmamızı istiyor. Oruç, evet istiyor ama onların karşılığında sana ne vaat ediyor? Cenneti vaat ediyor. İnna Allah iştara minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cennet. Cenab-ı Hak müminlerden, iman edenlerden, teslim olanlardan, Allah'a boyun eğenlerden canları ve malları karşılığında, canları ve mallarını satın almak karşılığında onlara neyi vaat etmiştir? Cenneti vaat etmiştir. Minel mu'minine ricalun sadakû mâ âhedullah aleyh ve minhum men qadâ nahbehu ve minhum men yentazir. Onlardan bir kısmı da Cenab-ı Hakk'a verdiği sözde sadakat gösterdi. Bir kısmı da bekliyor. Ya Rabbi canımı mı alacaksın? Hazır bekliyorum.
Senin uğrunda, senin yolunda bu bedenimi eskitmek için hazırım diyor. İşte böyle hazır bir mümin olmak. İşte Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Fe eyne tezhebun. Ey kullar, ben size bu kadar şey vaat ettim ve sizi zora sokmadım. Size bu dünyayı verdim. Bu dünyada size evet bazen darlık verdim. Ama Cenab-ı Hakk'ın darlık vermesi de bizim için bir nimet. Çünkü bir mümin dünyanın ebedi ve kalıcı olmadığını bildiği için parasının eksilmesi, parasının çoğalması evet onu bazen mutlu eder, onu güldürür, bazen üzer ama bu geçici bir üzüntüdür. Ehli sufi olsak, derviş kime derler, sufi kime derler diye kitaplarda soruluyor. Cevap deniyor ki dünyanın tamamı kendisine verilecek olsa, şu dünya içerisindeki bütün konfor, bütün denizler, madenler, altınlar, gümüşler, bütün fabrikalar, üretken olan ne varsa bütün insanlar onun emrine verilecek olsa aa diye sevinmeyen, her şeyi vermiştik ama artık hepsini senden alıyoruz dendiği vakit yapmaya diye de üzülmeyecek olan adamdır. İster ver, ister al. Bana san, seni gerek, seni diyor. Kim? Yunus Emre rahmetullahi. Niye bana gerek seni? Harun Reşit rahmetullahi aleyh sarayında bir gün böyle otururken dedi ki ey divandakiler, şu görmüş olduğunuz sarayda üzerinize, elinizde, ayağınızın değeceği ne varsa sizindir, alabilirsiniz. O herkes üşüştü. Köleler, askerler, kimi şamdanları alıyor, kimi halıları yüklenmiş, kimi perdeleri söküyor. Kimi bulduğu işte altın tabağı alıyor, kimisi işte sedef kaplamalı masayı kapıyor filan neyse. Orada kara kuru bir cariye var. Kimsenin iltifat etmeyeceği, sarayda kimsenin göremeyeceği bir kadın. O da gidiyor Harun Reşid'i yakalıyor bileğinden, ben de bunu aldım diyor. Şimdi Harun Reşid'i alan kimi aldı? Onun bütün saraylarına sahip oldu. İşte Mevla'ya sahip olmak. La teşbih ve la temsil. Mevla'nın rızasını aramak işte bu demektir. O yüzden Cenab-ı Hak'tan bir şey isterken ya Rabbi senin rızana uygunsa ben bunu istiyorum demeli. Mevlana Halid Kaddesallahu sirrahu Irak'tan, Bağdat'tan kalkıp Hindistan'a, Delhi'ye gidip Abdullah, Abdullah Dehlevi, Hazreti Zişan, Zişan deniyor ona, Kaddesallahu sirrahundan el aldı ve altı ayda marifetini tamamladı. Gerisin geriye döneceği vakit şeyhi ona dedi ki bizden bir şey ister misin? Aynen duası şu. Ey şeyhim, ben Rabbimden bana ahireti kazandıracak dünya malı istiyorum. Bana ahireti kazandıracak dünya malı istiyorum. Tabii ki dünyalık peşinde koşmak durumundayız. Hayat dönüyor. Ancak bunu alırken ya Rabbi fakirler var, garipler var. Evde çocuk, çoluk var, hanım var, bekliyor. Helalinden alıyorum ya Rabbi. Hayatımı devam ettirmek için alıyorum. Hayır yapmak için alıyorum diyerek adam niyet etse belki de o kazandığı paradan mesul bile olmaz. Efendi Hazretleri Kaddesallahu sirrahu parayla alakalı tasarrufta şunu bize öneriyor. Üç tane şık sayıyor bize. Birincisi, adam malı işte birkaç yüz bin lira, milyon neyse malı var diyelim, parası var, nakiti var. Bu malını üçe ayıracak diyor. Malın bir kısmını harcayacak. Çoluk çocuk yemek yiyecek, misafir gelip gidecek, kendi ihtiyaçları var, üstünü başına bakacak, neyse artık. Bir kısmını diyor çoluk çocuğu için ayıracak. İleriki durumlarda kimseye muhtaç olmasınlar diye. Ama bu avam için söylüyor bunu. Bir de geriye kalan üçüncü kısmını da diyor Allah için ne yapacak? Tasadduk edecek. Elinde tutmayacak. Parayı hemen yerine bırakacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan göçeceği vakit biliyorsunuz ona bir baygınlık hali geldi. Ayıldı, bayıldı. Zor bir süreç. Evde de bir miktar altın var, birkaç adet. Efendimiz ayılıyor, diyor ki ya evde altın, gümüş, dirhem neyse. Onlar vardı. Onları da fakirlere dağıtın diyor. Tamam diyorlar. Tekrar bayılıyor Efendimiz. O telaşta unutuyorlar. Ayıldığı vakit ilk sorduğu soru ne? Altınları, gümüşleri neyse o parayı ne yaptınız? Ya Resulallah unuttuk işte hal hemen verin diyor. Onu da teslim ettikten sonra Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan bir kuruş parası olmadan göçüyor.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.